Ya acaba kaç para bu araba ya?
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? <laughs>
Yok da bini yok. <laughs>
Rıdvan.
Ben pistin üstünde olmazdım.
Nasıl kayıyorlar ha? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıdvan Arslan. Bu videoda sizlerle İsviçre Alplerinde kızak kayacağız. Burada kızak öyle bayır aşağı, bayır yukarı çık aşağı in değil. Özel kızak pistleri var. Şimdi çekip göreceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Gençler ve genç kalanlar hazır yolumuza giderken beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videonun altına yorumlar yaparak ne tarz videolar çekmemi istediğinizi söyleyerek bana yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda Twitch'te her akşam yayındayız. Oraya da bekleriz. Twitch linkini de aşağı bırakıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın diyerek hadi kaymaya gidelim. Ve kızak yolculuğu başlar. Şöyle bir keyif yapalım ya. Kar çok güzel. Bu arada böyle kayarken burası hakkında size biraz bilgi verelim. Burası Obersaxen.
Mundau.
Ne?
Obersaxen Mundau.
Obersaxen Mundau.
Ya Flims, Laax, Falera'nın yani İsviçre'nin en ünlü kayak merkezlerinden bir tanesi. Onun bir bölgesi.
Onun bir bölgesi. Burayı tercih etmemizin sebebi hem kızak pisti çok güzel
Bu pisti, evet, bu pisti bir de çok az insan biliyor.
ve az insan var burada. Genelde daha ünlüler var.
Bir etrafı çekelim.
Laax var, değil mi?
Evet.
Laax'a falan gidiyorlar. Buralar böyle daha az insan olduğu bir yer. O yüzden buraya gelmeyi tercih ediyoruz ve her sene gelmeye çalışıyoruz. Yani ben geçen sene ilk defa geldim buraya. Geçen sene geldik.
Ben ondan önce geldim.
Bu sene ikinci gelişimiz.
Ben çocukluğumdan beri geliyorum buraya. Ama evet.
Bu sene bizim ikinci gelişimiz. Ondan sonra 11 Adal'la bugün ilk gelişimiz.
<laughs> Ama Adal senden önce geldi.
Başak'la Adal daha önce gittiler. Ve böyle böyle. Ondan sonracığıma kanalıma abone olun.
<laughs>
Ne haber?
İyiydi sen de.
İyidir.
Ve seni geçiyorum.
Lan böyle versem zaten geçiyor. <laughs>
<laughs> Ağırlığını yetiyor.
He ya.
Hop. Hop. Geçtim. Sonra bir ara drift yapsana.
Yapayım mı şurada? Oldu mu?
<laughs> Arkası gidiyorsun. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Rıdvan.
Ne drifti be? Selamünaleyküm.
Oy Rıdvan. <laughs> Korkuttun beni.
Kaza olmuş.
Geçmiş olsun.
Ne olmuş?
Düşmüşler herhalde. Tabii böyle şeyler olması mümkün, muhtemel.
Benimkine o olayı anlat.
Bizim hanım artistik yapacak ya. Yol olmayan yerden yok kaymaya çalıştı geçen geldiğimizde. Kafasını yere çarptı. Böyle en az 3-5 metre yüzüstü kaydı.
Ağzımın içi kan içinde.
Hareketsiz. Hareketsiz kaydı. Sonra Başak misin? Böyle yapıyor, kalkıyor, çömelmiş dizüstü.
<laughs> Ama canım nasıl ağrıyor biliyor musunuz? Rıdvan korkar diye hiç çaktırmamaya çalıştım da bütün gün başım ağrıyordu.
Ağzı kan içinde.
Dişimi, ağzım kan içinde.
Bir hafta ağzı şişti.
Ağzım şişti evet. Bir hafta değil sadece birkaç, bayağı bir süre. Ama işte kızak kayak yaptığım için onca sene. Küçüklüğümden beri.
Yani artistliğin lüzumu yok arkadaşlar.
<laughs> Ama bildiğim için.
Bak tın tın.
<laughs>
Tın tın. Şöyle keyifle.
Adana karşı 2 kere kazanmışsın.
Adalı yendim iki kere ya.
<laughs> Kolay mıydı?
Ama ya bak şimdi. Şöyle ben kaybetmeyi istesem de kaybedemem çünkü çok ağırım. Ağır olduğum için yüzeye uyguladığım baskı yüksek. Hızlanıyorum. Aa bak şuradan göster. Şuradan aşağı kaydı. Kayayım mı lan?
Hayır.
<laughs> Şuradan aşağı kaydı. Yol yoktu burada. Ben buradan kayamam zaten.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, videoları beğenerek bana destek olabilir. Videonun altına yorum yazarak ne videolar çekmemi yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımı takip etmeyin.